Bigumigu haftanın trendlerine hoş geldiniz. İnsanlarla iletişim kurabilen sosyal robot Pepper, Belçika'da hastanede işe başlıyor. Japon SoftBank tarafından Fransız şirket Aldebaran işbirliğiyle gerçekleştirilen Pepper'ın ilk bin adeti Japonya'da piyasaya çıkar çıkmaz tükenmişti. Yaklaşık bir metre boyundaki Pepper yirmi dilde insanlarla anlaşabiliyor ve duyduğu seslerden yola çıkarak hastalarının çocuk ya da yetişkin olduğunu ve cinsiyetlerini analiz edebiliyor. Belçika'da Liège'deki iki hastanede görev alacak olan Pepper, C H R Citadel'de sadece resepsiyonda görev alacakken A Z Damien'da hastalara gitmeleri gereken bölümlere kadar eşlik de edecek. K F C Hindistan, müşterilerin telefonlarının pilleri yemek yerken bitmesin diye şarj üniteli bir yemek kutusu tasarladı. Şimdilik yalnızca Delhi ve Mumbai kentlerindeki K F C restoranlarda servis edilen beşi bir arada K F C menülerden herhangi birini sipariş eden müşteriler Watabox'ı masalarına götürebiliyor. Watabox, altı bin yüz miliamper lityum iyon pil ve Android telefonlar için U S B kablosu, Apple telefonlar için ise hızlı şarj kablosu ile birlikte masalardaki yerini alıyor. Zungle, kemik iletim teknolojisini kullanarak güneş gözlüğü ve kulaklığı tek bir üründe birleştirdi. Bluetooth sayesinde kablosuz olarak cep telefonunuza bağlanabilen güneş gözlüğü sayesinde dış uyaranlara kulaklarınızı kapatmadan müzik dinlemek ve telefona yanıt vermek mümkün hale geliyor. Özellikle dış mekan aktivitelerine meraklı olanların ilgisini çekecek olan ürün, görsel olarak standart bir güneş gözlüğünden farksız. Estetik kaygılara yanıt vermek adına beş farklı çerçeve ve yedi farklı cam rengi seçeneğiyle sunulacak olan gözlükte gizli bir U S B girişi ve sap kısmının üzerinde kolayca kullanılabilen bir kumanda paneli yer alıyor. Samsung, İzlandalı bir balıkçıya ait olan başarısız bir Instagram hesabını Galaxy S yedi telefon sayesinde mükemmelleştirdi. Cheil Worldwide Netherlands, Samsung için hazırladığı bu kampanya ile etrafında olup biteni düşük çözünürlüklü bir kamerayla fotoğraflamaya çalışan ve istediği fotoğrafı bir türlü elde edemeyen İzlandalı balıkçı Runar Jonsson'un Instagram hesabını karanlık ve bulanık çıkmış fotoğraflardan ayıkladı. Jonsson, Samsung Galaxy S yedi akıllı telefonun karanlıkta bile net fotoğraflar çekmeyi sağlayan yüksek çözünürlüklü ve dönüştürücü etkili kamerasıyla birlikte tüm dünyaya aslında göstermek istediği deneyimleri aktarmayı başardı. O altı akıllı telefonlara bakmadan ve dokunmadan onları kullanmayı sağlayan akıllı bir aparat. Cihazla e-postaları, sosyal uygulamaları yazılı halden çıkarıp onları birer radyo istasyonu haline getirerek öğrenmek istediğiniz her şeyi size sesle aktarıyor ve gelen aramaları tek bir dokunuşla yanıtlamanızı sağlıyor. O altıyı gözlerinizi yoldan ayırmadan ya da yaptığınız diğer bir görevi yarıda bırakmadan dokunarak, sesinizle ya da el hareketleriyle kontrol edebiliyorsunuz. Bluetooth bağlantılı hoparlörleri, kulaklıkları ya da otomobilin ses ve navigasyon sistemini bu aparatla yönetebiliyor. Hazırladığınız bir sunumun sayfaları arasında O altı ile rahatlıkla gezinebiliyorsunuz. O altı Kickstarter'da fonlanıyor ve kampanyanın sonlanmasına on altı gün kala belirlediği yüz bin dolar sınırı çoktan aşıldı bile. Bir sonraki Bigumigu haftanın trendlerinde görüşmek üzere.